Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market yirmi Kasım iki bin yirmi beş Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Toshiba altmış beş inç Ultra H D Vida T V yirmi beş bin lira. Toshiba elli inç Ultra H D Vida T V on altı bin lira. Grundig elli beş inç Ultra H D Google T V yirmi iki bin lira. Onvo kırk inç Frameless Android Q L E D T V sekiz bin lira. Bluetooth kafaüstü kulaklık dört yüz otuz dokuz, Bluetooth hoparlör üç yüz kırk dokuz lira. Bluetooth kulak içi kulaklık iki yüz doksan dokuz lira. Kablosuz Bluetooth hoparlör yedi yüz doksan dokuz lira. Hiking A kırk dokuz cep telefonu beş bin üç yüz lira. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızaya sahip. altı bin beş yüz Flat Tiny House üç yüz seksen beş bin lira. Erbaa dört sıfır çekme karavan iki yüz doksan dokuz bin lira. Sensation taşınabilir dizel ısıtıcı beş K V altı bin sekiz yüz lira. Sabit dizel ısıtıcı beş bin sekiz yüz lira. Stanley klasik paslanmaz çelik termos bardak bin iki yüz lira. Stanley termos bardak bin dört yüz lira. Stanley pipetli termos bardak bin sekiz yüz lira. Sek marka çamaşır makinesi on kilogram on beş bin lira. Sek marka mekanik silindirik termosifon altmış beş litre yedi bin lira. Sinbo standlı mikser üç bin lira. Pierre Cardin boyun ve sırt masaj aleti bin iki yüz lira. Pierre Cardin erkek bakım seti dokuz yüz doksan dokuz lira. Sinbo cam kettle altı yüz doksan dokuz lira. Onvo dijital çay makinesi bin sekiz yüz lira.
Pierre Cardin beş in bir saç şekillendirici set bin altı yüz lira. Kiwi elektrikli cezve iki yüz seksen dokuz lira. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi sekiz yüz kırk dokuz lira. Onvo saç kurutma makinesi bin beş yüz lira. dört başlıklı masaj aleti yedi yüz doksan dokuz lira. Akıllı vücut analiz baskülü beş yüz doksan dokuz lira. Samsung elektrikli süpürge dört bin sekiz yüz lira. Onvo halı ve koltuk yıkama makinesi üç bin sekiz yüz lira. Volta V M beş Neo üç tekerlekli moped yetmiş dört bin dokuz yüz doksan lira. Volta Apek A P X yedi iki yüz C C benzinli motosiklet doksan dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Volta V S iki elektrikli moped yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Azdome oto araç kamerası bin üç yüz lira. Pirana mini kompresör yedi yüz doksan dokuz lira. Pirana akü takviye cihazı bin dokuz yüz doksan lira. Pirana dijital hava kompresörü yedi yüz kırk dokuz lira. G beş yüz on iki telefon tutucu iki yüz doksan dokuz lira. Non sıfır otuz dört telefon tutucu yüz elli dokuz lira. Güneş enerjili üçgen reflektör beş yüz yirmi dokuz lira. Araç koltuk desteği yetmiş lira. Eksi yirmi bir derece antifrizli cam suyu beş litre yüz lira. Eksi otuz derece antifrizli cam suyu beş litre yüz yirmi dokuz lira. Pirana otocam sileceği adet fiyatları yetmiş beş lira. Eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litre yüz altmış dokuz lira. Pirana ön cam branda yüz doksan dokuz lira. Seramik basık tencere beş yüz doksan dokuz lira. Seramik tava üç yüz doksan dokuz lira. Seramik kapaklı sahan üç yüz doksan dokuz lira. Borcam dikdörtgen fırın tepsisi iki yüz yetmiş dokuz lira. Timeless çay bardağı altılı set iki yüz kırk dokuz lira. Allegra su bardağı üçlü set yüz kırk dokuz lira.
Seramik sufle kabı dörtlü yüz kırk dokuz lira. Seramik fincan seti ikili yüz elli beş lira. Bambu kapaklı cam baharatlık seti üçlü yüz kırk dokuz lira. Bambu sunum tahtası yüz yetmiş dokuz lira. Ayaklı cam sunum kasesi yüz yirmi dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat line yağlık iki yüz kırk dokuz lira. Emaye derin tencere üç yüz doksan dokuz, emaye bakraç üç yüz doksan dokuz, emaye derin tencere üç yüz elli dokuz lira. Borosilikat kupa üçlü yüz lira. French press yüz kırk dokuz lira. Süzgeçli kesim panosu elli, mini süzgeç on beş, ikili süzgeç seksen beş lira. Tuzluk seti ikili altmış lira. Kristal peçetelik altmış lira. Katlanabilir çok amaçlı ahşap tepsi iki yüz kırk dokuz lira. üç katlı tekerlekli raf yüz doksan dokuz lira. Deterjan hazneli süngerli bulaşıklık altmış beş, standlı sıvı sabunluk seti iki yüz kırk dokuz lira. Kare tepsi altmış, oval tepsi altmış lira. İki katlı patates ve soğan sepeti dört yüz doksan dokuz lira. Emaye fırın tepsi çeşitleri yüz altmış dokuz lira. beş bölmeli saklama kabı elli, saklama kabı dokuz buçuk, contalı kilitli saklama kabı otuz beş, kapaklı kek fanusu doksan, esnek kapaklı saklama kabı elli lira. Saklama kabı seti dörtlü yüz yetmiş dokuz lira. Saklama kabı seti üçlü yetmiş beş lira. Beslenme kutusu doksan lira. Mısır kutusu otuz, beslenme kutusu otuz lira. Oscar Bonel yaylı tek kişilik yatak iki bin beş yüz lira. Nest torba yaylı çift kişilik yatak altı bin lira. Petükera masa örtüsü yüz otuz dokuz, koltuk örtüsü yüz seksen dokuz lira. Erkek tam fermuarlı polar iki yüz doksan dokuz, Ekose oduncu kadın gömlek üç yüz kırk dokuz, Ekose oduncu erkek gömlek üç yüz yetmiş dokuz, kadın kadife tek alt yüz doksan dokuz, erkek yarım fermuarlı polar iki yüz doksan dokuz, bebek fermuarlı Velsoft sweatshirt iki yüz kırk dokuz lira.
Tek kişilik yün yorgan sekiz yüz kırk dokuz, çift kişilik yün yorgan dokuz yüz doksan dokuz lira. Yün yastık iki yüz doksan dokuz lira. Bandana yüz lira. Tül detaylı bandana elli lira. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Canlı çiçek doksan lira. Yapay lale buketi yüz doksan dokuz. Canlı çiçek aranjman yüz doksan dokuz lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık yüz seksen dokuz lira. Desenli kozmetik seyahat çantası yüz kırk dokuz lira. Orta boy valiz yedi yüz elli beş, büyük boy valiz sekiz yüz yetmiş beş, kabin boy valiz altı yüz seksen beş lira. Makyaj çantası iki yüz doksan dokuz lira. seksen sekiz tuşlu dijital piyano on bin dokuz yüz lira. Tabureli dijital bateri seti yedi bin üç yüz lira. Oyuncak deluxe ütü ve süpürge yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak temizlik kovası seti yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak çay seti yüz doksan dokuz lira. Oyuncak tencere seti iki yüz seksen dokuz lira. Bin parça puzzle seksen lira. Büyük çocuk koltuğu yüz doksan dokuz, bebek elbise askısı otuz, kapaklı kutu yüz on beş lira. Aktivite kitabı adet fiyatları otuz lira.